Misli TV ekranlarından merhabalar değerli voleybol severler. Misli Voleybol'un bugünkü konuğu Türkiye Voleybol Federasyonu Medya Yönetmeni sevgili Murat Mert Yücekök abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Bugün artık kulüp takımlarının sezonunu yavaş yavaş kapattığımız ve milli takım sezonuna geçtiğimiz bir dönemdeyiz ve bununla alakalı konuşmak için yine birlikteyiz seninle. Ben hem kadınlarda hem de erkeklerde milli takım sezonumuzu biraz konuşalım. Hangi turnuvalarda yer alacağız ve bu turnuvalarda şansımız nedir, amacımız nedir? Bunlardan bahsedelim istiyorum ve öncelikle kamp sürecinden başlayalım dilersen. Çünkü sanırım ikişer milli takımımız olacak hem kadınlarda hem erkeklerde geniş bir oyuncu havuzu olacak gibi görünüyor. Hem bu oyuncu havuzuyla alakalı ne düşünüyorsun hem de kamp tarihleri, yerleri nereler? Biraz da sizden geçiyor çünkü bunlar.
Yani şöyle, henüz aslında tam anlamıyla elimize ulaşan bir liste yok.
Evet.
Ama çok yakın zamanda sanırım bize ulaşacak. Biz de resmi siteden açıklamasını yapacağız. Ama herkesin takdir ettiği gibi iki takım, yani hem erkeklerde hem kadınlarda geniş oyuncu havuzlarının olması gerekiyor ki çok fazla turnuva var. Bazıları denk de geliyor zaten. Bunu yapmak zorundasınız.
Evet.
Kadınlarda VNL'le başlıyor süreç. Arada Akdeniz oyunları, İslam oyunları ve en son belki hedef olan Dünya Şampiyonası var. Erkeklerde daha da uzun aslında bence bu turnuva işi. Çünkü Avrupa Ligi'nden sonra Challenger Cup var. Normalde Avrupa Ligi'nde alınan dereceye göre gidiyor ama biz geçen sezonun şampiyonu olduğumuz için ve geçen sene Challenger Cup yapılmadığı için biz ona direkt katılıyoruz.
Evet.
Gene bir İslam oyunları, Akdeniz oyunları var. Ve devamında çok uzun zaman sonra gelen Dünya Şampiyonası. Çok yani ben sayarken yoruldum.
Evet, gerçekten.
İki tane hem kadın milli takımımız hem erkek milli takımlarımız bir de bunları oynayacak.
Sen de gideceksin. Giderken de yorulacaksın.
Yani birçoğunu takip etmeye çalışacağız tabii. Heyecanı var. Tabii bizim bu arada bir de evlilik sürecimiz var. Bakalım hangilerine yetişeceğiz, hangilerine yetişemeyeceğiz. Bunlar da önemli.
Evet, hem de bu arada tebrik edelim seni de.
Teşekkür ederim.
Peki oyuncu havuzu hakkında ne düşünüyorsun abi? Böyle pozisyon pozisyon gidersek kısaca. Kadınlar da...
Kadından başlayalım, erkekten mi?
Evet, kadınlarla başlayalım.
Şimdi kadınlarda oturmuş bir kadro var bence zaten.
Evet.
Yani oraya ufak tefek eklemeler olacaktır sezonu. Çünkü geçen isimler var çünkü. Giovanni Guidetti'nin önderliğinde bence oraya birkaç takviye olacaktır. O zaten artık her ülkenin görüyoruz böyle bir iki değişiklik yapı yapı her yıla girdiğini. Bence bizde de olacaktır bu. Burada tabii İslam oyunlarına ev sahipliği yapacak olmamız önemli. Türkiye olarak biz ev sahipliği yaptığımız hangi turnuva olursa olsun ufak çaplı, büyük çaplı çok değişmiyor. Hepsini önemsiyoruz. Hepsinde birincilik hedefimiz oluyor.
Evet.
İslam oyunları önemli. Oraya belki biraz daha genç kadro gidebilir. Arada gerçekten dinlenecek vakit yok çünkü.
Ben erkeklerin çok önemli bir jenerasyon yakaladığını düşünüyorum. Orada da U22 şampiyonası var aslında. Resmi süreç 10'la açılıyor. Yanılmıyorsam 19-22 Eylül'de elemesi Ankara'da yapılacak. 4 takım, biz ev sahibiyiz. Yani Kaan Gürbüzlü, Efe Bayramlı, Arda Bostanlı, Ahmet Tümerli çok ciddi bir jenerasyon var. Tabii Efe Mandıracı'nın olmayacak olması biraz üzücü.
Maalesef.
Ama yerinde olacak takım arkadaşları var. Özellikle Mirza çok iyi sezon geçiriyor. Mirza da aynı jenerasyonda. Erkeklerden çok gümbür gümbür bir jenerasyon geliyor. Ben öyle düşünüyorum. Zaten kadınlarda her zaman iyiyiz. Hep daha iyiye gidiyoruz. Çok daha iyi olacağız. Daha geri forma giymesi beklenen Melissa Vargas var mesela.
Evet.
Yani o katıldıktan sonraki o bir yıl sonra katılacak, onu söyleyeyim. Nasıl bir milli takım olacak ben şimdiden çok merak ediyorum.
O zaman kısaca kadınlarda zaten bir çıta belirledik ama erkeklerde bu sezon biraz daha yukarılara taşıyacağımız bir çıta var gibi görünüyor. Peki biraz turnuvalardan gidelim abi dilersen. Kadınlarda hangi turnuvayla başlıyoruz? O sıralama nasıl?
Yani şimdi bence orada şöyle bir problem var. Bu tamamen benim kişisel fikrim. 22 Mayıs'ta Vakıfbank Slovenya'da Şampiyonlar Ligi oynuyor.
Evet.
Biz 31 Mayıs'ta VNL oynuyoruz. Ankara'da ev sahibiyiz. Arada 9 gün var. Yani özellikle Vakıfbank'ta oynayan oyuncular en son 2 gün üst üste ne zaman tatil yapmıştır? Soru işareti. Yani <laughs> kızlar Slovenya'dan buraya gelip VNL oynamak zorunda. Tabii pas geçebileceğimiz bir şey de değil. Ev sahibiyiz ilk ayağa.
Evet.
Gene yoğun tribünler önünde oynayacağız ki biletler şimdiden bitti herhalde. Bitmediyse de çok çok az kaldı, onu söyleyeyim.
Evet.
Yani kızlar direkt oradan oraya gelecek. Çok zor bir dönem. Tabii VNL'e ev sahipliği yapacak olmamız da önemli. Temmuz'da buradan çağrı yapalım. Onun da bileti çıkar çıkmaz bitiyor zaten. Gene Ankara'dayız. Ankara Spor Salonu'nda ev sahibi olacağız. Orada da herhalde kürsü bir alışkanlık oldu. Bu sefer şampiyonluk bekliyoruz. Ev sahibiyiz. Ev sahibi olduğumuz turnuvalarda ekstra söz sahibi olabiliyoruz. Bu sefer inşallah o özlediğimiz VNL birinciliğini yakalayacağız. İkincilik var, üçüncülük var. Kürsüde bir tek birincilik yok. Belki o sezonda bu sezondur.
Erkeklerde de sanırım artık VNL'de olma amacımız var. Onu artık o seviyeye taşımaya çalışıyoruz. Ne diyorsun? Oradaki şansımızı yüksek görüyor musun?
Şimdi ben şöyle düşünüyorum erkeklerde. Burutay Subaşı, Aslan Ekşi gibi deneyimli oyuncular var. Az önce saydığımız U22 takımımız var.
Evet.
Çok başarılı bir jenerasyon. Orada başka isimlerin de olduğu iyi bir... Biz bir ara 93 jenerasyonuyla Burak Güngörler, Gökhanlar, Murat Yenipazarlar'la o ivmeyi yakalamıştık. Bence bu saydığım U22 takımı onu da yukarısına çıkartabilecek bir takımı. O harmanlamanın olduğu döneme girdik. Artık o U22'deki oyuncular çok daha fazla söz sahibi olacak gibi.
A milli erkek takımında da. Yani burada erkeklerin hedef alması gereken çok daha fazla turnuva var. Son iki Avrupa Ligi şampiyonuz. Gene şampiyon olmak isteriz.
Evet.
Challenger'a gideceğiz. VNL bileti. Orası çok önemli. Akdeniz oyunları var. İslam oyunları var.
Ev sahibiyiz.
Ev sahibiyiz. Dünya şampiyonasına katılacağız. 30 yıl oldu belki gitmeyeli. Yani hep hedef turnuva var erkeklerde ve hata yapma şansları oldukça az. Yani bu sene hem kadın milli takımlarda hem erkek milli takımlarda çok fazla oyuncu havuzu olacak ve bence o havuza gelen herkese ufak da olsa bir rol düşecek. Yani ben sadece buraya milli takıma geliyorum diye gelmeyecek. Belki bir servis için girecek, belki bir blok yapmak için girecek ama herkese bir şekilde rol düşecek gibi duruyor. Özellikle bu sezon.
Evet abi, son olarak şunu da sormak istiyorum. Şimdi hep bütün bu serinin sonu dünya şampiyonaları ile bitecek her iki milli takımımız için de. Orada sanırım biraz daha rekabetin dozu artıyor. Çünkü sanırım VNL'e bazı takımlar önemli oyuncularını getirmiyorlar, getirmeyecekler. Öyle görünüyor, açıklanan kadrolar var. Fakat biz, herkes artık var gücüyle oradaki dünya şampiyonasına geldiğinde sence nasıl bir şansa sahip olacağız? Önce kadınları sorayım çünkü orada sanırım biraz daha yukarıda bir hedef koyacağız kendimize.
Şimdi filenin sultanları insanları başarıya alıştırdı. Yani artık kürsü dışında kalınca insanlar böyle biraz başarısız gibi görüyor.
Evet.
Eskiden oralara gitmek başarıydı. Şimdi o kürsünün dışında kalınca insanlar üzülüyor. Özellikle yazın olimpiyat sürecinde inanılmaz bir ivme, inanılmaz bir seviye yakaladı voleybol. Oradan gelen bir hava var. Umarız yani Dünya Şampiyonası'nda derece çok önemli. Her sene hedef bir turnuva oluyor. Bence bu seneki asıl hedef turnuvamız da o olacak. Erkeklerin biraz daha orada bence yolda giderken neler yapabileceğini daha iyi göreceğiz gibi geliyor. Ama tabii hazırlanılacak, hazırlanılacak, hazırlanılacak. Bu arada bu saydığımız sadece resmi turnuvalar. Arada bir sürü de hazırlık maçı var, onu da söyleyeyim.
Evet.
Erkeklerde de kadınlarda da. Yani bir de Dünya Şampiyonası'nın kadınlar kısmında fikstüre bakarsak Ekim 15 final maçı gelecek seneyi de etkileyecek bu. Yani muhtemel Kasım ayında en ihtimalle lig başlayacak.
Evet.
Çok uzun, yani kulüp sezonundan daha uzun bir milli takım sezonu var oyuncular arasında. Umarım her turnuvada madalya, en hedeflediklerimizde de şampiyonluğu görürüz diye bir temennide bulunayım ben.
Evet. Bu o zaman Dünya Şampiyonası ve VNL'de madalya beklentimiz, hatta kürsünün en üstünde olma beklentimiz var. Erkeklerde de özellikle Dünya Şampiyonası'nda çok uzun bir süre katılamadıktan sonra elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız.
Bu arada olimpiyat elemesine de katılabilir erkek milli takım. O da çok önemli bir detay olabilir.
Gerçekten çünkü o olimpiyat elemeleri turnuvaları tam da aslında bizlik turnuvalar. Yani Şöyle 3-4 tane maç yapıp hemen bir şeyin biletini almak tam bizlik bir olay. Gerçekten dediğin gibi bir anda erkek milli takımımızı da orada görebiliriz. Şurayı es geçtik mi tam hatırlamıyorum abi. Kamp yerleri ve tarihleri belli mi?
Yani neredeyse sezon biter bitmez başlıyor çünkü erkeklerin 22 Mayıs olabilir, 25 Mayıs da olabilir ama Mayıs'ın 20 küsüründe ilk resmi maçı var. Avrupa Ligi ile başlıyoruz.
Evet.
Elazığ'da oynayacağız. Hemen akabininde 31'inde kızların VNL süreci başlıyor.
Evet.
Yani arada zaten yani direkt başlamak zorunda. Arada vakit geçirme şansınız yok.
Evet.
Yani mesela erkeklerin final serisi 5. maçı uzarsa 10 Eylül'ü geçiyor bitmesi.
Evet. 10 Mayıs'ı.
Yani belki oradaki 1-2 oynayan takımın oyuncuları bir tık daha geç katılıp 3-4 en kötü 3-4'ü baz alarak başlayıp daha sonra onları alabilirsiniz. Ama dediğim gibi oyuncular en fazla 2-3 gün üst üste izin yapabilecek gibi duruyor. Resmi olarak henüz bir şey yok. Ama birkaç farklı şehirde kamp olabilir. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu kadar milli takımı bir yerde tutmak, hazırlamak, antrenman yapmak.
Evet.
Tabii bu arada yaş milli takımları var. Onlar da hep kamptalar.
Evet.
Onlar da bir yerlere gidiyorlar. Onların daha fazla serüveni var. Özellikle kızlarda bu yaz oldukça under, yani yaş milli takım maçları da olacak. Onu da söyleyelim.
Evet. Yani ben kamp yerlerini şunun için özellikle öğrenmeye çalıştım. Artık o olimpiyat sürecinden sonra öyle bir milli takım heyecanı var ki ben o kamp yerlerinin bile boş kalmayacağını, sürekli orada bir destek olacağını, bir hava olacağını, fiziksel olarak orada bulunmasa bile insanlar kamp sürecinden itibaren artık o desteğin başlayacağını düşünüyorum. Yani
Yani şöyle bakabiliriz. Türkiye Voleybol Federasyonu'nun tesisleri olan şehirler Ankara, İstanbul, Bursa ve İzmir.
evet.
Buralarda olur kamplar. Çünkü uzun süreçli kamplar kendi salonlarınızda istediğiniz saatlerde plan program yapıyor olabilmeniz lazım.
Evet.
Bu dört şehrin belki de tamamı kullanılacak yazın, onu söyleyebiliriz. Belki biri dışarıda kalabilir. O dışarıda kalsa bile alt yaş takımları oraya gidecektir.
Evet.
Burada o dört şehir, arada biz tabii Antalya'ya özel kampa da gidiyor milli takım. Bu sene büyük ihtimalle olmayacaktır ama oldukça özel turnuvalar oluyor. Oraya da katılmaya çalışıyor Giovanni Guidetti. Yani kadınlarda. Dediğim gibi o dört şehirde de muhakkak organizasyonlar olacak. Belki Bursa biraz daha kapasite açısından da diğer üç salondan daha az seyircili bir yer. Belki biraz daha Bursa'ya alt yaş takımları gidebilir ama Ankara, İzmir, İstanbul bu yaz. Yani tribüne gelip birisi otursa bütün yaz bir şey izleyebilir. Öyle söyleyeyim.
<laughs> Doğru. Evet. Abi teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yine bu turnuvalar boyunca seni İstanbul'da yakaladığımız anda ne oluyor ne bitiyor?
Hatta Ankara'da da beraber olacağız galiba.
Muhtemelen öyle görünüyor. Kesin Olmamakla birlikte yüksek ihtimalle öyle görünüyor. Yine VNL sürecinde de bahsettiğin gibi, hatta belki finallerde de orada Misli TV izleyicileri için olabildiğince canlı, sıcak, olay yerinden bir şeyler paylaşmaya çalışacağız. Ama bu yaz peşindeyiz yani onu.
Evet, hep beraber voleybolun peşindeyiz diyelim.
<laughs> Onu söyleyelim. Umarım ki yorgunluğun beraberinde madalya, şampiyonluk, kupa ve başarı getirdiği bir yaz olur bizim için.
İnşallah. Bütün temennimiz o.
Böyle başlayalım. Bakalım nasıl devam edecek.
Biz de merakla bekliyor olacağız.
Teşekkür ederiz tekrar. Misli Voleybol'un bugünkü konuğu Türkiye Voleybol Federasyonu Medya Yönetmeni Murat Mert Yücekök'tü. Onunla milli takım sezonunu konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Voleybolla kalın, sağlıkla kalın.